Düşünün, her şey mükemmel gidiyor. Saatlerce mesajlaşıyorsunuz, birlikte vakit geçiriyorsunuz. Aranızdaki enerji o kadar iyi ki gelecek hakkında bile konuşmaya başlıyorsunuz. Ama sonra o kişi bir anda ortadan kayboluyor. Ne bir açıklama, ne de bir veda mesajı, ne de bir işaret. Sanki hiç var olmamış gibi. İşte bu dijital çağın en büyük ilişki suçlarından biri ghosting. Peki insanlar neden ghosting yapıyor? Duygusal olgunluktan mı kaçıyorlar yoksa gerçekten kötü mü davranıyorlar? Ve en önemlisi, biri size ghosting yaptıysa ne yapmalısınız? İşte bugün bunları konuşuyoruz. Peki ghosting tam olarak ne demek? Ghosting, birinin aniden iletişimi kesmesi, hiçbir açıklama yapmadan ortadan kaybolması anlamına gelir. Ve üzgünüm ama bu sadece flört dünyasında değil, iş hayatında, arkadaşlıklarda, hatta aile hayatında bile yaşanıyor. Ghosting'in farklı türleri vardır. Mesela soft ghosting. Bazen biri tamamen kaybolmaz ama size olan ilgisini yavaş yavaş keser. Örneğin günaydın mesajlarınıza sadece emojilerle cevap verir. Konuşmayı sürdürecek bir şey yoktur ve siz de zamanla soğursunuz. İşte bu soft ghosting. Bir de hard ghosting var. Bu en ağır versiyonu. Biriyle her şey yolundayken aniden tüm iletişim kesilir. Mesajlar görülmez, aramalar açılmaz ve bir bakmışsınız engellenmişsiniz. Hard ghosting'in arkasındaki motivasyon genellikle bu kişiyle yüzleşmek istemiyorum düşüncesidir. Bir de ghosting var ve en tehlikelisi. Başlangıçta aşırı sevgi göstergesi var. Her anınızı paylaşmak istiyor. Size hayatımın aşkısın diyor. Ama sonradan aniden kayboluyor. Ghosting'in arkasındaki psikoloji çok daha karmaşık ve genellikle manipülatif olabilir. Şimdi büyük soruya gelelim. GhostingYapanlar neden bunu yapıyor? Gerçekten kötü insanlar mı? Yoksa bu tamamen psikolojik mi? Bazı insanlar için duygusal bağ kurmak korkutucu olabilir. Bu ilişki ciddileşmeye başladığında bununla baş edemeyeceklerini düşünüp kaçmayı tercih ederler. Bu özellikle çocukluk travmaları olan bireylerde çok yaygındır. Bazı insanlar ise karşısındaki kişiyi üzmekten veya üzülmekten o kadar çok korkar ki en iyisi hiç konuşmamak diye düşünürler. Gerçek şu ki birine senden hoşlanmıyorum demektense yok olmayı daha kolay bulurlar. Flört ve bir de dijital çağın tüketim kültürü var elbette. Flört uygulamaları sayesinde insanlar artık ilişkileri bir ürün gibi görüyor. Biriyle konuşurken sıkılırlarsa bir sonrakine geçebilirim diye düşünüyorlar. İşte bu ghosting'in en yaygın sebeplerinden biri. Bazen sorun sizde değil, onlarda. Biri ghosting yapıyorsa büyük ihtimalle kendi içsel sorunlarıyla uğraşıyordur.
Ghosting sadece sıradan insanların değil, ünlülerin de başına geliyor ve bazen ünlüler bile birbirine ghosting yapabiliyor. Hollywood'un ünlü çiftlerinden biri olan Charlize Theron ve Sean Penn birkaç yıl boyunca büyük bir aşk yaşadı. iki bin on dörtte nişanlandıkları söyleniyordu ve herkes evleneceklerini düşünüyordu. Ama bir anda Charlize Theron, Sean Penn'i tamamen görmezden gelmeye başladı. Charlize Theron onunla bir daha asla konuşmadı. Mesajlarına ve aramalarına cevap vermedi. Üstelik ikili Cannes Film Festivali'nde yan yana geldiklerinde Sean Penn'e selamını bile almadan yanından geçti. Basına göre Theron onunla olan ilişkisinden sıkılmıştı ama yüzleşmek yerine ghosting yapmayı tercih etti. Peki bu birinin ghosting yapmasını haklı kılar mı? Yoksa ünlü bile olsan biriyle yüzleşmek zorunda mısın? Ghosting'e uğramak gerçekten kafa karıştırıcı ve sinir bozucu bir deneyim olabilir. Bir gün her şey yolunda giderken bir anda kendinizi bir sessizlik içerisinde buluyorsunuz. Telefonunuz sessiz, mesajlarınıza cevap yok. Hatta bazen engellenmiş bile olabilirsiniz. Ve en kötüsü kafanızda sürekli aynı soru dönüp duruyor. Ne yanlış yaptım ben? Ama unutmayın, biri size ghosting yapıyorsa bu her zaman sizinle ilgili değildir. Çoğu zaman bu, kişinin duygusal olgunluk seviyesini, bağlanma korkusunu veya yüzleşmekten kaçınma eğilimini gösterir. Peki ghosting'e uğradıysanız kesinlikle yapmamanız gereken şeyler neler? Gelin hep beraber bakalım. Sürekli mesaj atıp neden gittiğini sormak neden yanlış? Ghosting yapan birine mesaj atmak sizi sadece daha çaresiz hissettirir. Karşınızdaki kişi zaten size cevap vermek istemediği için uzaklaşıyor. Sürekli yazmanız sadece bu durumu daha da kötüleştirir. Eğer gerçekten geri dönmek isteseydi zaten sizin peşinizden gelir ve bir açıklama yapardı. Peki ne yapmalısınız? Onun sizi seçmediğini kabul edin ve kendinize odaklanın. Birinin sizi görmezden gelmesi, onun sizin değerlerinizle ilgili değil, onun karakteriyle ilgili olan bir şeydir. Peki, kendi değerinizi sorgulamak neden yanlış? Bende bir sorun mu var? Acaba yanlış bir şey mi söyledim gibi düşünceler beyninizi yiyip bitirebilir. Ama gerçek şu ki, ghosting yapan bir kişi dürüst bir iletişim kurmaktan kaçtığı için bu yolu seçmiştir. Bu sizin eksikliğiniz değil, onun duygusal zekasının düşük olmasıdır. Ghosting yapan insanlar genellikle bu ilişkiyi nasıl düzgün bir şekilde bitirebilirim diye düşünmek yerine basit olan yolu, yani kaçmayı tercih eder. Peki ne yapmalısınız? Unutmayın, ghosting, ghosting yapanın karakterini gösterir. Sizin karakterinizi değil. Kendinize iyi davranın. Olumlu yönlerinize odaklanın. Bir insanın sizinle nasıl ilişki kurduğuna bakarak onun olgunluk seviyesini değerlendirin.
Sosyal medyada onu stalklamak neden yanlış? Ghosting'e uğradıktan sonra çoğu insan eski konuşmalarını okur, stalk yapar, yeni birisiyle olup olmadığını anlamaya çalışır. Ama bunu yapmak sizi sadece daha fazla üzecek ve takıntılı hale getirecektir. Kimleri takip etmiş, yeni hikaye atmış mı, beni gerçekten unuttu mu gibi sorulara cevap aramak sadece kendi iyiliğinize zarar verir. Peki ne yapmalısınız? Onun sosyal medyasına bakmayı bırakın ve kendinizi yeni şeylere odaklayın. Telefonunuza bir hatırlatıcı koyun. Kendi iyiliğim için bakmamalıyım. Eğer gerekirse sosyal medya detoksu yapın. Kendini kanıtlamaya çalışmak neden yanlış? Beni kaybettiğini anlasın diye sosyal medyada mutluymuş gibi yapmalıyım. Yeni biriyle olduğumu göstermeliyim ki beni unutmasın. Bu tür düşünceler aslında ghosting yapan kişinin sizin üzerinizde hala gücünün olduğunu gösterir. Onun düşüncelerini değiştirmek sizin sorumluluğunuz değil. Peki ne yapmalısınız? Mutlu olmak için gerçekten iyi hissedeceğiniz şeyler yapın. Başkalarını etkilemek için değil. Bana değer vermeyen biri için zaman kaybetmeyeceğim diye düşünün ve kendi hayatınıza odaklanın. Peki, ghosting'e uğradıysanız ne yapmalısınız? Öncelikle kabul edin. Biri ghosting yaptıysa siz değil, onlar iletişim kurmakta yetersizdir. İleriye bakın. Bunu kişisel algılamayın. Ghosting yapan biri zaten sizinle sağlıklı bir ilişki kuramazdı. Kendinize zaman tanıyın. Hissettiğiniz duygular doğaldır. Ama bu durum sizi tanımlamasına izin vermeyin. Yeni ve daha iyi insanlara odaklanın. İletişime açık ve dürüst insanlar hayatınızda olmayı hak ediyor. Ghosting, dijital çağın en büyük ilişki sorunlarından biri. Bir gün her şey yolundayken ertesi gün birisi hayatınızdan tamamen kayboluyor ve siz cevaplanmamış sorunlarla baş başa kalıyorsunuz. Ancak unutmayın, ghosting sizi tanımlamaz. Ghosting yapan kişiyi tanımlar. Eğer biri size ghosting yaptıysa ve sizin değerinizle alakalı değil. Bu onların duygusal olgunluğu ve iletişim becerileriyle alakalı. Gerçekten sağlıklı, olgun ve dürüst bir insan ne olursa olsun yüzleşmekten kaçmaz. Ghosting'e uğradınız ve o kişi geri döndü. Ne yaptınız? Affettiniz mi? Görmezden mi geldiniz? Yoksa siz de ona ghosting mi yaptınız? Yorumlara yazın. En ilginç hikayeleri belki bir sonraki videomuzda paylaşırız. Peki, ghosting yapan birisi sonradan geri dönerse? Bazen ghosting yapan kişi haftalar, aylar, hatta yıllar sonra geri döner. Aniden "Ne haber" diye bir mesaj atar. İşte bu zombieing diye bilinen olay.
Ghosting yapan biri sizi tamamen unutmamış olabilir ama yine de açıklama yapmadan hayatınıza geri girmeye çalışır. O zaman ne yapmalısınız? Gerçekten bir açıklama bekliyor musunuz? Eğer o kişi size bir açıklama yapmadan çekip gittiyse geri döndüğünde ne kadar samimi olabilir? Size nasıl hissettirdiğini ona söyleyin. Eğer gerçekten bir yüzleşme istiyorsanız dürüstçe ona neden ortadan kayboldun diye sorabilirsiniz. Ama unutmayın, cevap tatmin edici olmayabilir. Kendinizi iyi hissetmek için neler yapabilirsiniz? Ghosting'e uğradıysanız kendinizi kötü hissetmeniz çok normal. Ama bu duyguların sizi uzun süre aşağı çekmesine izin vermeyin. Çünkü unutmayın, birinin size davranış şekli sizin değerinizin ölçüsü değildir. İşte kendinizi toparlamak için yapabilecekleriniz. Duygularınızı bastırmayın ama onlara saplanıp da kalmayın. Eğer üzgün hissediyorsanız bu duyguları yaşayın ama sonra kendinize bunu nasıl atlatabilirim diye sorun. Sizi seven insanlarla vakit geçirin. Arkadaşlarınız ve aileniz ghosting yapan birinden çok daha değerli. Yeni aktiviteler deneyin. Spor yapıp yeni bir hobi bulun, seyahat edin. Ghosting yapan biri için hayatınızı durdurmayın. Sosyal medyada onun ne yaptığını merak etmeyin. Birini takip etmeyi bırakmak bazen en iyisidir. Eğer kendinizi sürekli onun hesabına bakarken buluyorsanız sosyal medyanızı bir süre kapatmak bile iyi olabilir. Peki ghosting tamamen sona erebilir mi? Günümüz dünyasında insanlar ghosting yapmayı bir kaçış yolu olarak görmeye devam ettiği sürece maalesef bu durum devam edecek gibi görünüyor. Ancak biz kendi hayatımızda bunu önleyebiliriz. Kısacası ghosting bir norm haline gelmemeli. Biz ne kadar açık ve net iletişim kurarsak etrafımızda da o kadar sağlıklı kişiler olur. Ghosting hakkında söylenecek çok şey var. Ama şimdi söz sizde. Siz hiç ghosting yaşadınız mı? Biri size ghosting yaptıktan sonra geri döndü mü? Ve siz ona nasıl cevap verdiniz? Yorumlarda yazın. En ilginç yorumları bir sonraki hikayelerde paylaşacağım. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bildirimlerin zilini açmayı unutmayın.